Herkese selam. Bugün P K X D'de arkadaşlar takas yapıp sonunda çok istediğim pet olan bu görmüş olduğunuz paylaşımcı ayıcığı almayı deneyeceğim. Gerçekten o kadar <laughs> fazla uğraşıyorum ki paylaşımcı ayıcığı almak için bir sürü hayvanı binek falan yaptım ve bugün artık bu ayıcıklardan bir tane almak istiyorum. Siz de seviyor musunuz bu ayıcıkları ve bu ayıcıklık, bu ayıcıklar oyuna gelecek mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi ben iki üç tane yumurta biriktirmiştim. Burada bir yumurtamızı tekrardan kuluçkaya yatıralım ve üç yumurtamızı açalım. Gökkuşağı kristallerimin çoğunu açtım ve sadece bir tane kaldı. Hemen bunu da koyalım ve açalım. Şimdi açıyorum. Hazır mısınız? Bakalım ne çıkacak içinden. Basıyorum. Bastım. Aa, blueberry çıktı. O kadar blueberry'm oldu ki bunu aranızdan bir kişiye verebilirim. Çünkü fazladan benim bu blueberry'm var. Şimdi iki tane de bahar dost yuvası açacağım. Bunlardan daha önce hiç açmadım. Bu yeni gelen petler çıkıyor içinden. Hadi açalım. Umarım tavşan çıkar. Tavşan efsaneviydi ama ben yeni gelen petlerdeki o pembe tavşanı sevmedim arkadaşlar. Ve içinden çok komik bir iki ayaklı bahar tavuğu çıktı. Bence tatlıymış. Bir şey söyleyeyim mi? Bence o tavşandan daha iyi. Daha sevimli gözüküyor. Bunu da açalım bakalım ne gelecek. Ne geldiğini göremedim. Aa, bir tane daha iki ayaklı bahar tavuğu gelmiş. Yaşasın. <laughs> Tamam, birkaç tane ödülüm var. Yaşasın, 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 yaşasın. Şimdi mavi renkli petimizi takas yapabiliriz. Bugünlük ödüllerimizi de toplayalım. Tamam. Bir de ben bu... Aha. Ha, görev atlamışım. Tamam. Ee, para aldık. Baksanıza yüz otuz sekiz elmasım ve doksan sekiz bin param var. Bu arada yanıma takipçiler geldi ve benimle sadık dost takası yapmak istiyorlar. Sonunda güzel bir takas yakaladım ve birisi bana doğa ayıcığı teklif ediyor ve ben de ona hangi sadık dostu istiyorsun diye yazdım arkadaşlar. Şimşek Pegasus'umu istiyor, olamaz. Ama ayıcığı çok sevdiğim için Şimşek Pegasus'umu vereceğim. Bu benim ilk takasla aldığım hayvanımdı. Bakalım kabul edecek mi? Bu ayıcıklar bunlardan daha değerli diye biliyorum Şimşek Pegasus'tan. Çünkü Şimşek Pegasus'u paketten alabilirim. İnşallah alacağım yani. Şimdi veriyorum ama şimdilik dursun bir Şimşek Pegasus'um gitsin bir. Kabul etti. Ben de galiba kabul edeceğim. Etsem etmesem çok ikilemde kaldım ama mor arkadaşlar, mor ayıcıya sordum ama ben de yok yazdı. O zaman kabul ediyorum ve ilk ayıcığımı aldım. İnanmıyorum, ben mor ayıcık istiyordum ama yeşil ayıcık alabildim.
Olsun, bence bu yeşil ayıcığı takasla morla değiştirebilirim diye düşünüyorum. Yani illaki yeşil ayıcık seven vardır. Yeşil ayıcık doğa ayıcığı diye biliyorum. Canıma Just Cookie diye bir arkadaşımız geldi ve onun pembe ayıcığı var. Acaba benimle takas yap- yapmak ister mi ve bana diyor ki bak takas yapmak ister misin? Hemen buraya evet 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 yazayım. Bir dakika bir dakika. Takas isteği attı, takas isteği attı. Oley oley oley. Tamam tamam tamam. Acaba hangi sadık dost istiyor? Şimdi onun neşeli ayıcığı var. Bu arada bu ayıcıkların arasında en değerlisi hangisi? Neşeli ayıcık mı? Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben paylaşımcı ayıcığı daha çok seviyorum. Yani mor olanı daha çok seviyorum. Amacım onu almak. Şimdi ona doğa ayıcığını koydum. Bakalım kabul edecek mi? Sizce kabul eder mi? Ben olsam etmezdim. Çünkü pembe daha güzel. <gasps> Onayladı. İnanmıyorum. Ben de onaylayayım mı? Bir şey söyleyeyim mi? Var ya, yeşil ayıcık da çok tatlı. Onaylayacağım. Ben bu ayıcıklarda pembe olanı beğenmedim arkadaşlar ya. Neşeli ayıcığı beğenmedim ben. Bence var ya doğa ayıcığı neşeli ayıcıktan daha güzel ya da sarı olan daha güzel. Tabii siz hangisini seversiniz bilmiyorum. Bana göre böyle. Şimdi bizim pembe ayıcığımız oldu. Şimdi amacım pembe ayıcığı mor ayıcığı olan birisiyle takas yapmak. Bana teşekkür <laughs> ediyorlar. <laughs> Bu arada bu takasların hepsini takipçilerimle yaptım. Başkalarıyla takas yapamıyorum. Onlar böyle kötü kötü petler koyuyorlar ama yani sizlerle birlikte başa baş daha iyi takaslar yapabiliyoruz. Yani siz değerinde veriyorsunuz, ben size değerinde veriyorum. Bence çok daha iyi oluyor. Bakın burada shop'ta oh Şimşek Pegasus var ve uf, üç yüz elli dokuz T L arkadaşlar. Olsun. Şimşek Pegasus'u çok istersen ve siz de isterseniz ki abla al. Şimşek Pegasus'u tekrardan alıp binek yapabiliriz. Şimdi inanmıyorum, pembe ayıcığımı çıkardım. Ya çok tatlı. Bunlar çok tatlı arkadaşlar. Bunları çok beğendim ben. Ve moru gerçekten oyuna ilk girdiğim andan beri çok istiyordum ama <laughs> pembeyi alabildim. Bu pembeyi de var ya takasla mor yapmak istiyorum. İlk defa, ilk defa oyunda ayıcık takası yapabildim. Şimdi Zeynep'in mor ayıcığı var. Zeynep'e istek atacağım ve bakalım benim pembe ayıcığımı ister mi? Hemen pembeyi koyayım. <gasps> Bakalım kabul edecek mi? Arkadaşlar kabul etti ve inanmıyorum. Mor ayıcığım oldu. Yaşasın, yaşasın. <gasps> İnanamıyorum şu anda. Oyundaki en istediğim, en, en çok istediğim peti aldım. O da bu paylaşımcı ayıcık arkadaşlar. Yorumlara yazın. Siz olsaydınız bu takası yapar mıydınız? Arkadaşlar sonunda ana evimde birisi oturuyor şu anda. <laughs> Bebek olmuş ve evimde oturuyordu. Aa, beni görünce kaçtı evden. Sonunda çok istediğim paylaşımcı ayıcığı aldım.
Şimdi birçoğunuz bana diyecek ki abla neden pembe ayıcığı verdin? Çünkü o daha değerliydi. Ama ben arkadaşlar neşeli ayıcıktan daha çok beğendim bu paylaşımcı ayıcığı ve paylaşımcı ayıcığım da binek. Bakın çok tatlı. Hemen bu paylaşımcı ayıcığıma özel kıyafetimi değiştirip giyinmem lazım. Çünkü onunla hiç uyumlu değiliz. Şöyle üstümüze mor bir şeyler giyelim ve tekrardan gelelim. Bu surat ifadesini çok beğendim ama bence bana yakışmadı. Ben bunu daha çok sevdim. Şimdi burada mor renkli bir şeyler giymek istiyorum. Ee, hemen bakalım ne giyebiliriz diye. Bence saçımız kalsın ama saçımızın pembe kısmını mora boyayabiliriz. Gidelim onu mora boyayalım. Kıyafetlerde de mor bir şey istiyorum. Ya da aslında bu üstümdeki de kalabilir. Bence mora yakın bir renk, mavi yani. Aa, bu var ama bu şey ya, robot üstü gibi. O yüzden onu giyemem. Bu var. Bu nereden gelmiş bana ya? Ben bunu ne zaman almışım? <laughs> Mor renkli bir üst. Şöyle güzel bir şey varsa alabiliriz. Ee, bunu da sevmedim. Şş, aa, bebek kıyafeti çok tatlı. Ama biz şu anda mor renkli bir şeyler istiyoruz. Ee, ayıcığımla uyumlu olsun. Bir şey söyleyeyim mi? Hiç güzel bir şey yok. Mor renkli. Çok az bir şey var. Ben bunu giyeceğim. Altına da mor. Mora uygun. Aslında şu pembe kostümü giysem ayıcıkla uyumlu olur mu? Olmayacak. Olmaz. Bunu giyelim ya. Bunu giyelim. Çok mor, morla uyumlu bir şeyim yokmuş gerçekten. Şey aslında robot kostümüm falan var ama robot kostümü hiç uyumlu değil. Ee, küpemiz takılı kalsın. Eldivenlerden istediğim bir şey yok. Baksan bu robot kıyafeti yani hiç olmadı. Şu botlarımızı giyelim. Zaten bu, bu takımın botuydu. Gözlüğüm var mı? Gözlüğüm var mı? Gözlüğüm yok. Şu var. <laughs> Çok. Ya ben gözlük takmayı sevmiyorum. Aslında güzel ama aa, bu gözlük de fena olmadı. Tamam. Ee, burada da bir şey yok ya. Tamam. Böyle kalalım. Gidip saçımızı boyayalım. Bu kıyafeti kaydet diyeceğim. Şununla yer değiştireceğim. Evet. Şimdi petime arkadaşlar. Petimize kıyafet alalım. Onu da giydireyim. Ya paylaşımcı ayıcık çok tatlısın ya. Ben bunu neşeli ayıcıktan daha çok sevdim. O yüzden pembeyi verdim. Şimdi tatlı ayıcığıma tatlı bir... Aa, unicorn kafası alabilirim ama ayıcığıma yakışmadı. Ona mor bir kovboy şapkası da alabilirim. Şimdi bakalım ne alsak. Olmaz. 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 Kaptan. Kaptan oldu. Ay çok tatlı bir ayıcıksın sen ya. Ee, arkadaşlar sevdiğim açıkçası bir şey yok. Çünkü bence ayıcığın kafasına tam oturmuyor. O yüzden bak bir tek bunu beğendim. Bunu alacağım. Ee, gözlüklere gelelim şimdi de. Bir de bu gözlükten aynısından kendime de alacağım. Tamam, kabul ka- karar verdim. Bu ikisini almak istiyorum. Satın al. Evet, bu ayıcığım böyle oldu. Şimdi kendime de aynı gözlükten satın alayım ve aynı şapkadan varsa aslında takabilirim ben de. İşte bakalım, kovboy şapkası ama mor renkli. Yok arkadaşlar.
Görüyor muyum? Şöyle gözümden kaçıyor mu? Hayır, yok. Ee, aa, şu kulaklıklarda olabilir mi? Hayır, olamaz tabii ki. Kulaklık yani. Tamam ama o gözlükten vardı. Ben burada görmüştüm. Evet, işte bu. Bunu da alalım şimdi. Satın al. Ve bununla yer değiştir. Tamam, şimdi ana yere gidelim. Ana yere, evimizden dışarıya çıkalım. Ve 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 gidip kuaföre gidelim. Kuaförden de saçımızın o kenarını mora boyayalım. Şuraya bastım. Ondan sonra ben ayıcığıma bineyim. Ayıcığıma bineyim. Sana bir hediyem var diyor ama Yasemin'in isteğini bir kabul edelim. Bakalım ne hediyesi varmış. İki ayaklı bahar tavşanı veriyor bana. Çok tatlı ama e, teşekkürler. E, istemiyorum. <laughs> Tamam. O Yasemin'in de paylaşımcı ayıcığı varmış. Koşalım. Acaba saçımın o kısmını mora boyayabilecek miyim ya? Belki mora boyama yoktur. Aa, burada yoksa hayvanlarımız mı oynuyor? Bir bakayım. Ben oynuyormuşum. Heh, hadi gelin. Buraya girelim. Şimdi buraya, aha, şuraya oturmam lazım. Oturdum. Evet. Şuna da bastım. Ee, boyamaya da geldim. Mor. Aa, tamamını boyuyor. Hayır, tamamını istemiyorum. Sadece sadece o pembe kısmımı boyasa çok güzel olurdu ama tamamını boyuyor arkadaşlar. Bakayım hepsi öyle mi? Evet, gerçekten öyle. Tamam, böyle kaldık arkadaşlar. Eğer ki şu pembe kısım sadece mora boyansaydı o zaman yapardım. Bu arkadaşımızı eklemişiz ve sadık dost isteği atıyor. Bir bakalım, bakalım bize ne verecek. Ben ona ne koyayım biliyor musunuz? Ee, blueberry koyayım. Ha, benim var ama periwinkle'ım. Hangi sadık dostu istiyorsun? Aa, vay. Boto. <laughs> Bence Boto çok çirkin bu arada. Bu hayvan ne bilmiyorum. Ben ona ne koyayım acaba? İstediği bir hayvan var mıdır ki? Hmm, binek blueberry koyabilirim. İki ayaklı gökkuşağı tek boynuzlu koyabilirim. Bu ne? Bu bana koyduğun nadir bir şey. Almak ister misin? Hmm, bu ne olduğunu bilmiyorum ya. Arkadaşlar domuza benziyor ama. Hangi sadık dostu istiyorsun? Evet. Domuz değerli mi acaba? Dur bir başka bir şey koyayım. Şekerim yazmış. Onaylıyor. Tamam, bunu ben de değiştiriyorum. İnşallah bu çok değerli bir şeydir ya. Değiştiriyorum. İki jokerimle onu binek yapabilirim. İnşallah çok değerlidir. Tamam diyeceğim. Hazır mısınız? Tamam dedim. Kabul ediyorum. Ay, karanlık gölge domuzu diye bir şey aldım ve bunun değerine acil bakmam lazım. Umarım iyi bir takas yapmışımdır. Kız bir istek daha attı. Bu ne? Sana bir hediyem var. Teşekkürler.
Hangi sadık dost istiyorsun? Hermes mi? Herhangi. <laughs> Aa, herhangi bir sadık dost istiyor benden. O zaman iki ayaklı bahar tavuğunu koyayım mı? Onayladı. Teşekkürler. Hemen teşekkür edeyim. Teşekkürler, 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 teşekkürler. Umarım arkadaşlar takaslarımı seversiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.